Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evin içindeki huzursuzluğu ve sıkıntıyı ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlem. Bu işlem İbranice altmış bir ayet diye yazılır ve birçok şeye fayda eder. Bu yazdığımız yazıyı bilgisayar çıktısı olarak alalım ve bilgisayar çıktısı olarak aldığımız ekran görüntüsüyle evinizin içinde herhangi bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde olumlulukları göreceksinizdir. Ama ayrıntılı bilgi yaptırmak, ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem şiddetli baş ağrılarından kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınıza taşıyın sürekli. Baş ağrılarınız ortadan kalkacaktır yavaş yavaş. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve daha sonra olumsuz ya da olumlu bir şey olursa bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.